Merhaba dostlar. Bugün çok önemli ama çoğu zaman konuşulmaktan çekinilen bir konudan bahsedeceğiz. Meme sağlığı. Ekim ayı dünyada meme kanseri farkındalık ayı olarak bilinir ama aslında bu farkındalık her aya yayılmalı. Çünkü erken tanı hayat kurtarır. Meme kanseri, kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden biridir. Fakat iyi haber şu, erken teşhis edildiğinde tedavi başarısı oldukça yüksektir. Ve işin en güzel yanı, vücudumuz bize genellikle sinyaller gönderir, biz yeter ki onları fark etmeyi öğrenelim. Peki, kendi kendine meme muayenesi nasıl yapılır? Aslında bu, evde düzenli olarak uygulayabileceğiniz basit ama çok etkili bir yöntemdir. Ayda bir kez, adet döneminizin bitiminden sonraki 3 ila 5 gün içinde yapılması önerilir. Aynanın karşısında, önce kollar yanınızda, sonra yukarıda olacak şekilde memelerinize bakın. Ciltte çekilme, renk değişikliği veya meme başında farklılık var mı bunları gözlemleyin. Daha sonra 2 veya 3 parmağınızı kullanarak, dairesel hareketlerle memenizi hafifçe bastırarak yoklayın. Bunu dıştan içe doğru saat yönünde ilerleyerek yapabilirsiniz. Amaç, normal dokuyu tanımak ve zamanla bir değişiklik fark ederseniz erken fark etmektir. Peki fark ettiğinizde ne yapmalısınız? Paniklemeyin. Her ele gelen kitle kötü huylu değildir. Hormonal değişiklikler, kist oluşumu ya da süt kanalları bile zaman zaman farklı hissedilebilir. Ama önemli olan, bunu kendi başınıza yorumlamaya çalışmak yerine, bir doktora göstermek. Çünkü erken tanı konulduğunda iyileşme oranı gerçekten çok yüksektir. Beden farkındalığı sadece fiziksel değil, ruhsal bir dengeyle de ilgilidir. Stres, hormonal sistemi doğrudan etkiler. Bu nedenle doğanın sakinleştirici gücü de meme sağlığını dolaylı olarak destekler. Lavanta çayı, melisa, adaçayı gibi bitkiler hem hormonları dengelemeye hem de stres seviyesini azaltmaya yardımcı olur. Birçok kadın kendini kontrol etmeyi erteliyor çünkü ya kötü bir şey bulursam korkusu içten içe baskın geliyor. Oysa kendini tanımak, korkunun panzehiridir. Kendi bedeninizi düzenli olarak gözlemlediğinizde küçük değişimleri bile erkenden fark etme şansınız olur. Ve bu farkındalık, sizi endişeye değil, güvene taşır. Ayrıca düzenli olarak yapılan hafif egzersizler, özellikle göğüs çevresindeki kan dolaşımını artırır ve lenf sisteminin aktif kalmasına yardımcı olur. Basit kol hareketleri, sabah yürüyüşleri veya derin nefes egzersizleri bile bu dolaşımı destekler. Lenf sisteminiz, vücudun doğal temizleyicisidir, aktif olduğunda zararlı maddeler daha kolay uzaklaştırılır.
Kendinize her ay birkaç dakikalık bir zaman ayırmak, sadece bir kontrol değil, bir öz sevgi ritüeli gibi düşünülmeli. Unutmayın, kendini tanıyan bir kadın güçlü bir kadındır. Ve güç, farkında olmaktan gelir. Beslenme de bu konuda çok önemlidir. Antioksidan içeren besinler, özellikle brokoli, zerdeçal, keten tohumu, nar ve yeşil çay, vücutta serbest radikalleri azaltır. Bu da, hücre sağlığını destekleyen doğal bir koruma sağlar. Şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak, östrojen dengesini korumaya yardımcı olur. Yani sevgili dostlar, meme sağlığı sadece hastalıkla ilgili değil, kendini tanımakla ilgilidir. Her ay birkaç dakikanızı ayırarak kendinizi kontrol edin. Unutmayın, erken fark edilen bir değişim, hayat kurtarabilir. Sevgili dostlar, biraz önce farkındalık kısmını konuştuk, şimdi ise vücudunuzu doğal yoldan desteklemenin yollarına geçelim. Ama en başta altını çizmek istiyorum. Bu video tıbbi bir teşhis veya tedavi önerisi değildir. Meme sağlığınızla ilgili en ufak bir şüpheniz varsa, mutlaka doktor muayenesinden geçmelisiniz. Erken tanı testleri, mamografi ve ultrason gibi yöntemler, düzenli kontrollerin vazgeçilmez bir parçasıdır. Doğal destekler bunların yerine değil, sadece yanında olabilir. Şimdi gelelim yaşam tarzına. Beslenme, hormon dengesinin korunmasında büyük rol oynar. Özellikle bitkisel bazlı beslenme, vücuttaki iltihap seviyesini düşürür. Zerdeçal, yeşil çay, nar, brokoli ve keten tohumu gibi antioksidan açısından zengin gıdalar, hücreleri serbest radikallerden korur. Keten tohumu ayrıca bitkisel östrojen içerir ve bu, hormonların doğal dengesine katkı sağlayabilir. Ayrıca şeker ve işlenmiş gıdaları azaltmak, insülin direncini düşürür ve östrojen metabolizmasını destekler. Günde en az 2 litre su içmek, toksin atımını kolaylaştırır. Kahve tüketimini azaltıp yeşil çay tercih etmek de doğal antioksidan desteği sağlar. Fiziksel hareketin gücünü asla küçümsemeyin. Her gün 30 dakikalık yürüyüş, sadece kasları değil, lenf sistemini de aktif hale getirir. Lenf dolaşımı, vücudun temizlik sistemi gibidir. Hareketsiz yaşam bu sistemi yavaşlatır. Yoga, pilates veya basit esneme hareketleri bile, göğüs çevresindeki dolaşımı destekler. Burada bir kez daha altını çizmek isterim. Kendi kendine muayene yapmak, doktora gitmenin alternatifi değildir. Evde fark ettiğiniz en küçük değişiklik bile bir uzmanın değerlendirmesini gerektirir. Doktor muayenesi, ultrason ve mamografi gibi görüntüleme yöntemleri, yalnızca profesyonellerin yapabileceği tanısal adımlardır. Bu testler sayesinde, milimetrik seviyedeki değişiklikler bile fark edilebilir. Yani erken tanının en büyük gücü budur. Doğal yaşam tarzı destekleyici olabilir. Fakat hiçbir bitkisel içerik, profesyonel tıbbi muayenenin yerini tutmaz.
Biz burada beden farkındalığını, koruyucu yaşam alışkanlıklarını ve doğanın genel sağlığa katkılarını paylaşıyoruz. Her bireyin tıbbi geçmişi, hormonal dengesi ve risk faktörleri farklıdır. Bu nedenle en doğru adım, doktor kontrolünü yaşam rutininizin bir parçası haline getirmek olmalıdır. Böylece hem modern tıbbın hem de doğanın gücünden birlikte yararlanabilirsiniz. Unutmayın, gerçek sağlık, bilinç, denge ve düzenli kontrolün birleşimidir. Bir de ruhsal denge var, stres, vücudun hormonal dengesini doğrudan etkiler. Kronik stres, bağışıklık sisteminin çalışmasını yavaşlatabilir. O yüzden, düzenli nefes egzersizleri, meditasyon veya doğa yürüyüşleri bu konuda harika desteklerdir. Lavanta yağı veya bergamot gibi doğal aromalarla sakinleşmek, hormonal döngüyü dolaylı olarak dengelemeye yardımcı olur. Son olarak, düzenli doktor kontrolü alışkanlık haline gelmeli. Yılda bir kez yapılacak meme muayenesi ve görüntüleme testleri, hayat kurtarır. Evde yapılan kendi kontrolleri bunu asla değiştirmez, sadece destekler. Kendinizi ne kadar iyi tanırsanız, doktorunuzla da o kadar güçlü bir işbirliği kurarsınız. Sevgili dostlar, sağlıklı olmak sadece ilaçlarla değil, farkındalıkla da mümkündür. Vücudunuzu dinleyin, küçük sinyalleri önemseyin, doktorunuza güvenin. Doğa bize, şifanın sadece bitkilerde değil, bilinçte de olduğunu hatırlatıyor. Yorumlarda bu konuda sizin farkındalık deneyimlerinizi duymak isterim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda doğanın başka bir rehberliğiyle görüşmek üzere, sağlıkla kalın.